Denizin dibinde açam demirden evler, a gerdan altında anam çiftedir benler. O kınalı parmaklarda o nazik eller, yolcu yolundan anam eyleyen diller. O kınalı parmaklarda o nazik eller, yolcu yolundan anam eyleyen diller. Dalga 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 dalgalanıyor, Haçamı görenler anam sevdalanıyor. Onu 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 onun uğruna ben de yandım haçamı selvi boyuna. Yüce dağ başına açam ekin ekilmez, yağmur yağmayınca anam kökü sökülmez. Ellerin köyünde açam çile çekilmez, doldur rakıları açam içelim yine. Ellerin köyünde açam çile çekilmez, doldur ahıların açam içelim yine. Ovalara duman çökmüş, enginlere buz. Gel sarılalım yatalım ince belli. Dalga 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 dalga
dalgalanıyor,
Haçamı görenler anam sevdalanıyor.